Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, Mayıs iki bin yirmi burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Bu ay kendinizi daha net bir biçimde ifade edeceksiniz ve kafa karışıklıklarınız artık son bulacak. on bir Mayıs tarihinde Satürn Kova burcuna geçiş yapacak. Sizin için artık yeni bir dönem başlıyor diyebiliriz. Bugüne kadar içinize attığınız her ne varsa açıklıkla dile getireceksiniz. Kendinize yeni hedefler belirlemek isteyebilir ve bu hedefler için bir an önce harekete geçmek isteyebilirsiniz. yirmi sekiz Mayıs tarihinde Merkür Yengeç burcuna geçiş yapacak ve siz artık geçmişi geride bırakmaya hazır olacaksınız. Eviniz içerisinde yeni düzenlemeler yapabilirsiniz. yedi Mayıs tarihinde Akrep burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Etrafınızdaki insanlara karşı bu dönem güveniniz biraz sarsılabilir. Size yapmış oldukları hatanın farkına varacaklar ve kısa sürede özür dileyecekler, merak etmeyin. yirmi iki Mayıs tarihinde İkizler Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. İkili ilişkilerde kafanız biraz karışık olabilir. Seçim yapmanız gereken bir durum varsa artık bunu ertelemeyeceksiniz. Kendiniz de yapmak istediğiniz değişiklikler varsa bunların üzerinde durabilirsiniz. on üç Mayıs tarihinde Venüs İkizler Burcu'na geçiş yapacak. İşte aşk hayatınız da bu tarih itibariyle hareketlenecek. Partnerinizle birlikte uzun soluklu tatil planlamaları yapabilirsiniz. Bu tatil ilişkinize iyi gelecek ve heyecanlanacaksınız. Geçmişte kalan bir kişi sizin kafanızı karıştırmak için tekrar ortaya çıkabilir. Bu yüzden eşiniz veya sevgilinizle aranız açılabilir. İlişkisi olmayan boğa burçları ise bu ay tahmin etmediğiniz kişilerden beğeni mesajları alabilirsiniz. Bu sayede yeni bir ilişkiye de başlayabilirsiniz. on iki Mayıs tarihinde Merkür İkizler Burcu'na geçiş yapacak. Arkadaşlık ilişkilerinizde sorunlar varsa eğer bunları çözüme kavuşturabileceksiniz. Özellikle aranızda kıskançlık gibi bir durum söz konusuysa bu durum yavaş yavaş geçmeye başlayacak. Uzun zamandır görüşemediğiniz arkadaşlarınız varsa da onlarla tekrar bir araya gelebilirsiniz. on üç Mayıs tarihinde Mars Balık burcuna geçiş yapacak. Uğruna savaşmanız gereken bazı durumlar ortaya çıkabilir. Aile arasında bir türlü ortak nokta bulamadığınız bir konu varsa bu konuda bir netlik kazanacak nihayet. on dört Mayıs tarihinde Jüpiter Oğlak burcuna geçiş yapacak. Sağlık açısından fazlasıyla şanslı olacaksınız. Kulaktan dolma bilgilerle kendinizi tedavi etmeye çalışmayın. Uzman bir doktora gidip görüş almak sizin için en iyisi olacaktır. yirmi Mayıs tarihinde Güneş İkizler Burcu'na geçiş yapacak. İş hayatınız ve kariyer hayatınız için yeni teklifler alabilirsiniz.
Bu teklifleri nasıl değerlendireceğiniz tamamen size bağlı olacak. İş yerinizde rekabet ortamı oluşabilir. Bu yüzden biraz daha dikkat etmeye çalışmalısınız. Videomuzu dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkürler. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haziran iki bin yirmi burç yorumlarında tekrar görüşene dek şimdilik hoşça kalın.